Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku dolu bir video çekeceğiz. Ne videosu? Gizemli bir yere geldik ve orada ve ise burada çok maceralar yaşayacağız. O zaman videomuza geçelim. <laughs> Gördüğünüz gibi burası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arka kamerada ben varım. Bu arada korkmaya hazır olun.
Bu ne diyor? Vur! Şimdi buradan gidelim. Bak korkuyorum ben. Çok korkuyorum. Bu arada korkmayayım diye ışık bile var. Burada kumlar var. Ne alaka bilmiyorum. Şimdi gidelim. Burada taşlar var. Ben bir defa buraya gelmiştim ve buradaki bir ev var idi. Ev şimdi dağılmış. Söylüyorlar ki buraya ev dikecekler. Neyse bu çok uzatmıyor. Burada böyle ağaçlar var. Bir dakika, o ne ya? Bu arada çok arkadan ses gelebilir, arkadaşlarım var. Gece çekiyoruz. Ses geliyor. Haydi o bizim taraflara gidelim. Şimdi orada çöpler falan var. Çöp, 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 bak. Burada taşlar neden var? Oraya ait değil mi?
Damla ne oluyor?
Burada bir tane yorgan var, bakar mısınız? Bu arada arkadaşım yapıyor bu çubuğu. Şimdi gidelim. Bu arada bu arada iki çubuk var. Biz vallahi billahi biz bunları koymadık. Bana su andırıyor. Böyle bunu bana andırıyor. Böyle bir şey olmuyor ama gelin. Aa, akşam çekmeseydin. Gördüğünüz gibi burada dağlar var. Arkalar diken bu arada. Bunların arkaları neyse. Arkadaşlar orada bir kapı var. Işık tuttuğum yer. Kapı var. Oraya gitmek istemiyorum. Lütfen oraya gitmeyelim. Lütfen bak lütfen oraya gitmeyelim.
Ama arkadaşlarımız için video çekmemiz lazım.
Ay çok korkuyorum.
Ya ben varım.
Arkadaşlar şuralara bakar mısın? Fenerim. Taşlar var bu arada. Bakar mısın? Taşlara bak. Şimdi buralarda böyle taşlar var.
O neydi?
Sen mi bastın?
Hayır. Burada hiçbir şekilde böyle kan...
Sen mi bastın?
Hayır.
Çok garip ya. Çok garip. Arkadaşlar burada bir tane ev böyleydi eskiden ama şimdi buralarda bu taşlarda vallahi ses geldi. Vallahi. Vallahi ses geldi.
Ne sesi?
Vallahi bak ses geldi.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar akşam çok korktum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz ben oh, sabah buraya girdim. Bak yine çıt diye ses geldi. Hadi çabuk çıkalım. Burada çok garip. Burada çok garip tenekeler var. Bakar mısın? Yağmurcuğum el vurma. Bakar mısınız? Bakın burası, bakın burası demirle dolu. Biz çıkıntıdan var. Giriyoruz. Eğer kapımızı kapıya gitmemizi istiyorsanız bir beş like'ımız gelsin. Ben çok korkuyorum, şu an giremedim. O zaman videomuz bitsin. O zaman ikinci bölümü bekleyin. Vay. Abone ol ve like at.